Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir bölüm Myth of Empires'la beraberiz. Devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi yeni bir zırhımız var. Çok da güzel. Benim hoşuma gitti. Şuradan gösterelim. Armor. Şu Lisa Protective Gear. Level otuz bir ile açılmış. Bunları yapıyorsun. Demir külçesi lazım gördüğünüz gibi Iron Ingot. Ama mesele o da değil. Bir saniye, padding. Aynen bak bunlar da Crude Lisa helmet. Ondan sonra Crude Lisa armor falan diyor. Bunlar da armor padding diyor. Ne demek? Yani tam anlamadım. Onun tezgahları burada. Bir, bir kere şu yeni forging table'de yapıyorsun o zırhı. Gördüğünüz gibi silah da yapılıyor. Yani şemasını mı çiziyor, ne yapıyor? Onu craftladıktan sonra burada bir, bir de şurada şuraya batırıyorsun, bir şeyler yapıyorsun. Cilalıyor mu, ne yapıyor ondan sonra Animal fat ve vegetable oil ile beraber e, son halini getiriyorsa ondan sonra giyebiliyorsun. Ondan önce giyemiyorsun. Dediğim gibi bir iki aşamalı, ön aşamalı. Bir burada kendi padding'ini yapıyorsun. Ondan sonra burada şuraya takıp gereksinimlerini o zaman gösteriyor. Animal fat ve vegetable oil ile e, son haline getirip giyebil-, giyebildiğin, giyebildiğin hale geliyor. Giydik. Diğerlerini de şöyle gösterelim. Silah meselesine gelince, geçen sefer anlatmış mıydım onu bilmiyorum. Silahlarda şu anda hala kemik silahtan gidiyorum. Kemik, e, kalkan ve kemik kılıç. Ondan sonra kemik mızrak. Neden öyle yapıyoruz?
Kendi kılıcımızda mı görüyorduk? Nerede? Aynen burada görüyoruz. Aşağıda Proficiency Requirement şu sarı zımbırtıdan dolayı belli olmuyor. yüz altmış beş. Gereksinimi gibi bir şey diyelim. Biz de One Handed'de şu an iki yüz kırk bire geldik. Bir sonraki versiyon silah kullanabilmek için, yani kullanabilmek zaten kullanabilirsin. Dediğim gibi çok çabuk dayanıklılık kaybediyor. Aynen burada da bile aşağı Proficiency Requirement Skill Level one hundred yüz altmış beş lazım diyor buna. Biz yüz altmış beşteyiz. Bir sonrakisine üç yüz on beş lazım diyor. Bak mesela bronz, e, bakır, e, kılıçta. Yani biz üç yüz on beşe gelmeden kullanmayacağız. Bak şu an mesela skill'in yeterlilik olmadığından dolayı proficiency penalty üç nokta eksi üç nokta üç hasar var ama kullansam aleti çok çabuk kırıyor. Ama şöyle diyelim ya, kırsın. Niye? Çünkü bakıra kolay ulaşıyoruz. Demir silah olsaydı farklı olurdu. O zaman şu an kılıçla bakıra geçmiş oldum arkadaşlar. Fazla hasarını alalım. Öyle de fazla hasar. Önceden de fazla hasarını yapıyordu. Mesela daha düşük olsa üç yüz on beş, yani yüz altmış beşten atıyorum yüz olsa bile, yüz olsaydı bile yüzde on hasarı düşerdi bunun. Yani yüz otuz altıdan yüz yirmiye falan gelirdi. Yine bundan fazla olurdu. Ama dediğim gibi dayanıklılığı çabuk kaybediyor. Bir görelim bizi. Gerçi bu da üzerimizde dursun yedek olarak. Shield'de çok uzaktayız. Shield'de değiştirme meselesi yetmiş sekizdeyiz anca. Yani dikilip adam birisinin vurmasını bekleyeceğiz. Ne yapacağız levellemesi için? O sıkıntı. Ondan sonra mızrakta da yüz yetmiş altıdayız. O da fazla kullanmıyorum normalde. Kılıcı daha çok kullanıyorum hızlı olduğu için. Leveller miyiz bilmiyorum. Şimdi unutmazsam videonun önüne bu hocamızı ikna ederken videosunu koyacağım. Çektim. Bir saniye. Antrenmanlardaydı. Antrenmanları yarıda kesmiş. Benzin eksik, benzin eksik derken yiyecek. Buna bir yiyecek koyalım. Varsa burada bir yerde daha pişirmediğimiz. Vay. Pişireceğimiz. Aynen burada var bir şeyler. Onu bir hemen pişirelim. Olduğu kadar. Antrenmanlarına devam etsin. Bu arkadaşları yirmi yedi levelde aldığımızda iki tane göstereceğim şimdi. Nasıl aldığımızı da göstereceğim. Hmm.
Aynen. yirmi yedi levelde, şu an kırk üç. Gördüğünüz gibi altın çerçeveli. Ee, elitlerdi yani şu levelinin üstünde çerçevesinin sarı olanlardandı. Bu da aynı öyle. Birisi Akça hocası. Eski hocasının geri buldu. Birisi de ustası. Bu şu an çadırda bekle, beklemede. Bunu da levelledik. otuz yedi levelde. Bu da kırk üçte. yirmi yedi idi. O aşağıda antrenman aletine takıyoruz. Orada antrenman yapa yapa yükseliyorlar. Hiç daha savaşta falan kullanmadım. O antrenman aletleri de şurada mıydı? Aynen. İlk başta şu var. Wooden Dummy. Ben hiç kullanmadım. Burada da antrenman ettirebiliyorsun. Elite Troop. Bizimkiler şu an bu drill dummy'de antrenman ediyorlar. İki tane diktim aşağıya. İkisi beraber antrenman ediyorlardı. Yiyecek meselesi çok büyük sıkıntı arkadaşlar. Bir saniye, bu bitmiş. Yiyecek meselesi çok sıkıntı. Ben onu çözmeye çalışırken arkadaşları antrenman yaptırıyordum. Ateşi mi söndürmedik? Ateşi söndürmedik. Yani yiyecek meselesi sıkıntı. Bu antrenmanlarda yiyecek lazım. Şimdi göstereceğim. Mesela şu an antrenmanı kesti, kesmiş arkadaşımız, hocamız. Ona şuradan altı tane koyalım mesela. sıfır nokta bir saat falan filan diyor bu yemeğe göre. Yani biraz daha böyle antrenman ediyor. Hangi silahlarını antrenman etmelerini istiyorsanız onları ellerine tutuşturup veriyorsunuz. Mesela bu arkadaş şu an silah olarak üzerinde kılıç da var. Bunları envanterinden çıkarıp takıp kılıcı tutacak şekilde koyup öyle de koyarsanız o zaman kılıcı antrenman yapar. Ama ben bunlarda iki ellileri düşündüğüm için mızrakla antrenman yapıyor. Öbür arkadaşı da buraya taktıydım. İkisi antrenman ediyorlardı ama yemek yetiştireme-, yetiştiremedim, sıkıntı. Bak burada yemeğimiz de bitmiş mesela. Bu bittiğince buradan direkt alıyorlar yemeği. Aynı Ark'taki ve vesaire oyunlarda gördüğümüz gibi. Onun için arkadaş çıkardım. Şimdi yiyecek tedariğini aşağı yukarı hallettik. Çünkü burada gördüğünüz gibi domuz şeyini kurduk. Domuzları yakalayıp içine tıktık. Hatta şuradan bir collect yapalım. Etler bozulmasın. Hatta bozulsun, şimdi bölüm içinde pişirecek değilim. Çok uzun sürer. Kendi yiyeceklerini veriyoruz. Pişiriyoruz vesaire. Karıştırıyoruz. Taş değirmeninde veriyoruz. Aynı şeyde. Tilki ve tavşanlarda olduğu gibi. Hatta onların da malları alalım. Şuraya bu ekme biçme şeylerini koydum. Ekme biçme işi de çok önemli. Yani bu levellere geldim miydi anlıyorsun. Transfer all items diyelim.
Bunlardan da et çıktığı için alayım dedim malları. Yani şimdi şöyle bir şey var. Bunların üçünü yaptım mıydı domuzla beraber et sıkıntısını kaldırmış oluyorsun neredeyse. Yani et gördüğünüz gibi şu an hepsinden ne kadar et elde ettik? otuz tane et elde ettik. Ben bunun otuz tane et için en az iki, üç, dört, beş tane domuz falan avlamam, avlamam gerekirdi. Yani yiyecek işini hallettik. Bir saniye. Malları koyalım. Göreceksiniz şimdi burada da bir sürü mal var. Pişirmeye arkasında, yani pişirmeye yetişemiyoruz. Öyle diyeyim. Et. Yok, eti de buraya koyacağız, doğru. Yani yiyecekleri için de et lazım mesela. Domuzun ikisinde de et lazım. Tilkinin, tilkinin ikisinde de et lazım. Onu biliyordunuz zaten herhalde. Son bölüm göstermiş olmam lazım. Etleri şimdi buraya koyalım. Buraya koyalım. Kalsın. Başka ne vardı? Şu derileri kaldıralım. Kafaları ne yapacağımı bilmiyorum. Şimdi dolaba koyuyorum. Asabiliyor musun? Falan filan altında öyle bir şeyler yazıyor. Bir saniye. Şeyim var mı? Kazma yok. Neyse sonra gösteririm onu unutmazsam. Yağı biz nereye koyduk? Yağı o silahları cilalama şeyine koyduk. Ben öyle tahmin ediyorum. Cila işi gibi bir şey. Hani burada soğutuyor suyun içinde. Ondan sonra bir elden geçiriyor. Zırhlarda niye öyle yapmışlar? Yapmışlar işte. Bilmiyorum. Okey, bunlar bu. Şurada bir tane daha tezgah var. Onu nedense iyice yanaştırmadı buraya. Anca böyle kurabildim. Ama güzel olan arkasından geçebiliyoruz. Bu da aynı öbürü cilalama aleti gibi gördüğüm kadarıyla. Eligible falan filan. Ama sonra mı gelecek? Bey. He, anladım, hatırladım. Yani hatırladım derken şunun şu özellikleri var ya, yeşil olup da yok. Bunda var mı? Herhangi bir silah. Artı bir özellikler ekleyebiliyorsun ama bu Forge Steel Forge Steel'i biz toplayamıyoruz. Bir yerlerden satın alıyorduk. Bizim shop'tan mı alıyorduk? Cilt shop'tan mı alıyorduk? Cilt shop'tan olabilir. Cilt shop'u kurduk buraya, bilmiyorum göstermiş miydim? Burada böyle değişik mallar alabiliyorsun direkt de şu para birimi nereden geliyor onu bilmiyorum. Şimdi bir bakalım da bu ne alacaktım ben buradan? Şu kapalı olanlarda level arttırdım mıydı açılacakmış. Onu anladım.
Para birimini anlamadım o başka. Onu da öğreniriz bir ara. Bu elli dört binlerden geliyor. Heh, burada o Forge Steel'i alabiliyorum. seksen copper'a. Yani silahlarda deneriz. Adam akıllı bir silah milah aldım mıydı? Onu bir deneriz. O nasıl bir özellik katıyor. Oradan geçirince silah. Onu gösterdim. Buraya çadırımızı kurduk. Savaşçılarımız burada gördüğünüz gibi burada bekledim, beklemede şu an. Normalde şu cilt shop değil de cilt depo. Onu kurdum. Buraya atabiliyormuşuz. Attım zaten bir iki tane ayarladığım vagrantlar vardı. Nerede gösteriyoruz ki onu? Ha, aynen şu Jamaica vag, vagrant vagrant olduğunu bileyim diye arkasına yazdım. Bir de seyisimiz. Birisi at yetiştirmede şey yüksekti. Biri de e, bu mesela armor, armorer olarak geçebilirdi yanlış hatırlamıyorsam. Şu su kenarındaki vagrantlardan aldım. Ama yani işe şu an için depoya attım. Depoda para, aman para, benzin eksik. Benzinleri gere- gerekmiyormuş. Yani yiyecek gerekmiyor. Burada tutarsan yiyecek gerekiyor. Bak şu an unspent yedi yüz yetmiş iki yiyecek koymuşum. Burada da yazıyor ki günde bir, bir savaşçı yüz yiyecek harcıyor. Yani yedi yüz yetmiş yiyeceğimiz var. yedi tane koysam bir gün hayatta kalırlar. Böyle ölmüş gibi gösteriyor çünkü öldüler bir ara. Ama şu an ölü değil. Can, canlı kendisi. Yani buradan yemek ekleyip kendisini şuradan deploy diyerek de çıkartabiliriz. Ama şu an kullanmayacağız. Bu arkadaş düşünüyorum yanımda almaya savaş meselelerinde. Şimdi bu arkadaşlar nasıl aldım? Bu arkadaşlar dediğim gibi sarı çerçeveliler. Şuradan bir daha göstereyim. Elit olarak geçiyor. Bunlar elit arkadaşlar. Bir de şu dragonlar var. Bossları var. Onlar dragon border olarak geçiyor. Yani dragon çerçeve olarak geçiyor. Onların çerçevesi biraz farklı. Şimdi şuradan bu adamları nasıl aldım? Aa bak bir tane daha şunu alabilirsek alalım. Böyle tek tek çekmeye çalışıyoruz. Bu arkadaşı. Lan elimdeymişti. Bu arkadaşı tek çekiyoruz. Böyle. Gördüğünüz gibi ark misali tuzak kurdum. Yani bunları öldürmesi uzun sürüyor. Canları diğerlerinden fazla. Bak şu normal aşağıda gördüğünüz yirmi üç. Beyaz. Biri daha mı saldırıyor? Ana biri daha saldırıyor. Bu arkadaşı şunun içine çekmeye çalışacağız böyle. Şu an gelmiyor. Yine uzun namluyu aldım.
Hı, silahını almayı sağlayıp şuraya gelip içine düşürmeye çalışacağız. Aynen, bu arkadaşı yakaladık şimdi. Şu anda ne oldu? Bir değişik bir şeyler oldu. Rubber, rubber banding mi oldu? Bakayım bir oradan vurabiliyor mu beni? Normalde vuramıyor olması lazım da biraz bir değişik geldi. Lan atıma saldırıyor. Atı çekeyim oradan bir saniye. Bu at ölebilir, sıkıntı değil de. Bana saldırsın. Crossbow da fena feci hasar yapıyor gördüğünüz gibi. Şöyle bir can basalım. Şimdi bir bakalım oradan ben farklı kurmuştum diye hatırlıyorum tuzağı. Şu an ya kırdım içine kendim düştüm, ondan böyle değişik. Hı, güzel, oradan vuramıyor herhalde bizi. Şimdi bu arkadaşın canını düşürüyoruz arkadaşlar. Bayağı. Ana oradan vurabiliyor. Bir saniye, bu kılıçla olmayacak burada. Mızrakla yapalım. Hı. Bu da böyle sürüyor, sıkıntı o yani. Hadi ince bitmiyor canları fazla olduğundan. Bunlar elit olarak geçiyor dediğim gibi. Dragon Ball'dalar aynı böyle sarı çerçeve olup bir de içinde böyle bir e, tac gibi, bana öyle geliyor, tac gibi bir sembolü olanlar. Ben buna buradan mı yetişemiyorum? Aynen. Bunu böyle indiriyoruz. Bu tuzak sayesinde bunu yakalayabildik. Yoksa normal savaşta nerede? Çok zor olurdu. Level kırkta olsak. Ama şöyle söyleyeyim. Oyun level otuz sekizden sonra başlıyor bu işlere. O levelden sonra başlayabilirsiniz. Çünkü bir de o levelden sonra şeyleri, tarlaları fethedebiliyorsunuz. Kendi bünyenize katabiliyorsunuz. Onun için otuz sekiz diyorum. O tarla için neden çok önemli? İşte bu yiyecek tedariği için ekme biçme işleri çok önemli bu oyunda. Yerimizi biz oyunu bilmedik. Blind oynadığımız için yani daha önce bilgi edinmeden bilemedik. Yer, yerimizi buraya kurduk karargahı. Herkes tarlalarının yanına kuruyor mümkünse. Böyle bu arkadaşı düşürüyoruz. Biz bunu alalım. Bu sarılardan olduğu için iyice çıkabilir. Canını biraz daha düşürmemiz gerekiyor. Bayağı son çizgiye kadar düşmesi gerekiyor. Bu bir şey değil. Mızrak, mızrağın canı yetmeyecek. Bunun canını bitirelim. Bu arada pole arm skill'imiz de level, levelleniyor bu sayede. yüz yetmiş dokuz olmuş.
Biraz daha şöyle yukarıya tutsam. Az kaldı arkadaşlar. Şimdi hallettik neredeyse. Mızrak yetsin de başka bir şey istemiyorum. Şimdi hemen yoksa hı, bu kadar yeter herhalde. Şimdi bu arkadaşı diğer oyunlardan bu tür tanıdığınız gibi şeyle bayıltacağız. Hı. Çok önemli. Bir daha vursam ölür. Bir daha vurmamak için çok önemli. Onu o indirdikten sonra bir daha vurmayın sakın. Şimdi bir de önemli olan bunların silahlarını çıkartıyoruz. Çabuk kalkabiliyorlar. Çünkü benim base'in yanında olduğu için sıkıntı yok. Ama base'in yanında olmasaydık, lan bunun tipi de biraz fena. Base'in yanında olmasaydık bunu mesela böyle kucakla deyip atımıza bindirip atımızla da taşıyabiliyoruz. Ondan sonra işte o zaman kalkma meselesi sıkıntı oluyor. Bundan mesela Bronze Wall diye bir özellik var. Ona bir bakarız. Bu, bunun şeyi bitmiş. Şimdi bunu bu ikna etme masasına takıyoruz. Evet, takamıyorum. Bırakmam lazım. Şey eksik. E ile bırakabiliyorsun. Bak şurada torpidity'si kırk üç, çabuk düşüyor. Onun için, onun için can, e, silahlarını elinden aldık. Bunları buraya asabilmek için ip lazım. Benim de ip yokmuş. Onu düşünmemişim. Şu ipten var. Bunlara yetmiyor. Bu yirmi, yirmi ve yirmi altılara normal ip yetiyor herhalde. Bir saniye, o iplerden nerede vardı? Buradan vardı. Bir sonraki level ipten lazım. Aman Allah'ım, ip yok. Yapmam lazım. Şu an o arkadaş kalkabilir. Kalkması sıkıntı değil. Silahları elimizde. Base'e gitmesin yeter ki. Benim ipler neredeydi? Elim ayağım birbirine dolaştı. Hemen şuradan bir craft diyelim. Kalktı altta. Gördünüz mü? Don't run. Hı. Geliyorum bir saniye. Base'e dönmesin de. Baksana bizimkine saldırıyor. Gel sen buraya. Elleriyle savaşıyor. Silahı olmadığından. Zırhını da çıkarabilirdik mesela, daha çabuk indirirdik şimdi ama önemli değil o kadar artık.
Hı. Son vuruş ölmesin. Bir daha E'ye basıp bırakıp tutma meselesini yapıyoruz. Şimdi ipimiz var, takabiliriz. Fix diyor. Fixledik buraya. Aynen. Şimdi bunu ikna etme meselesi. Mesela şimdi adamlardan birisini getirip bunun başına dikip ikna ettirebilirdik. Şimdi E'ye basıp bırakıyorum. Şimdi ben göstereceğim. Kendisine önemli olan açlıktan ölmemesi gerekiyor. Şu mavi şerit aynı bizde olduğu gibi açlık. Ona ara sıra dikkat edin. Mesela E'ye basıp yemek koyup yemek yedirebilirsiniz. Envanterine giriyorsun. Ben şimdi tezgaha, şu an tezgahın içindeyim. Ben mesela ikna ederken yiyecek buradan yemiyorum. Arkadaşlar yiyor. Onların birisini takarsak buraya bunu ikna etmesi için. Şimdi kendimizi takacağız. Ve onu nasıl yapıyorduk? Onu bir, ha, şuradan. Aynen. Şu an arkadaşlar ben bu arkadaşı bizim takıma katılmaya ikna ediyorum gördüğünüz gibi. Bunun videosunu çektim bizim Ak Hoca'yı yakaladığımızda. Onu koyacağım. Çünkü bizim Ak Hoca'nın sakalları göreceksiniz bayağı var. Bu arkadaş burada şimdi H P'si çıkıyor yavaş yavaş. Dediğim gibi önemli olan açlığını tam sıfırlanıp ölmemesi. Yoksa bir sıkıntı olmuyor diye hatırlıyorum. İkna etmesi bayağı sürüyor. Gördüğünüz gibi bak şu an bir dört, bir beş. Onun için buna bir ikna edici bir adam, çalışanımız, bir savaşçımız olsa daha iyi olur. Ben şimdi çıkacağım buradan. X P'leri almıyoruz. Şimdi kalsam X P alacağım. Şu skill'e yarıyor. Recruitment skill'ine X P veriyor. Mesela önemli aslında ama şu an bölüm içinde onu o durup da beş dakika on dakika yetmez bile yani. Bunu bir saat ikna etmek lazım. Bu burada beklerken de yavaş yavaş çıkıyor diye hatırlıyorum. Yanılmıyorsam. Aynen yavaş yavaş çıkıyor. ikiye çıktı mesela. Biz şimdi burada yiyecek meselemiz zaten sıkıntı. Koymayacağım yiyecek. Biz şimdi başka işler yapacağız. Hocamız yeterince antrenman yaptı. Onu bir deneme zamanı geldi. Hı. Hocamıza antrenman için elindeki silah iyi. Bir değerlerine bakalım. Ona göre daha iyi bir silah da verebiliriz kendisine. Görüyor musun sakalları? Bizim ak, ak saçlarının hocası da böyle olur yani, ak hoca. Şu rap rebel oldukları için koydum. O sonra önemli olacak. Hangi tür, nereden aldığımızı yoksa bilemeyeceğiz. Adamın ismini değiştirsem mesela. Rebel miydi, pirat mıydı, vagrant mıydı, o önemli. Bilmek için yazdım arkasına rap, vagrantlarda vak diye yazdım. Şimdi bu arkadaş iki yüz altmış beş bol anda iki yüz altmış beşlere gelmiş. iki yüz altmış beşlere gelmiş. Şey üç yüz on beş mi diyordu? üç yüz on beş diyor bronz bir.
Deneyelim. Buna bir bronz bir verelim. Zaten kendisinin bronz biri vardı. Bu arkadaşlara böyle talk deyip inventory deyip envanteri, envanterinde iş yapabiliyorsunuz. Sen şunları al, bunları ver. Bunları bu alete takayım. Atayım diyecektim ama on tane varmış. Şey, koymayayım, vazgeçtim. Şeyi çıkartıp antrenman ettirecektim diğerini. Ee, çıkartıp antrenman ettirecektim. Şimdi onu ben çıkaramam bu buradayken. Bir saniye, bunu bir şuraya takalım. Working dummy hoca deyip takılı olduğumu hiç çıkarabiliyorum. Çünkü sadece bir kişi yanıma alabiliyorum ya. Bu da diğer Akusta. Bizimkinin ustası. Gel Akusta, sen buraya takalım. Akusta. Heh. Buna yemek. Yo, bu Akusta şey yapsın. Yemek veremeyeceğim. Dediğim gibi daha yeterince o konuyu o kadar çözemedik. Gelişigüzel yemek harcayacak kadar bunu buraya takalım. Heh, bu bunu ikna etsin. Hiç yoktan iyidir. Heh, böyle sen konuş bununla. Sizin takımdan zaten. Bu tipe de ölmemesi için yiyecek verdik mi? Vermemişiz. Şöyle verelim. Yanılmıyorsam yüzde ona düştü müydü otomatik kendileri yiyor diye hatırlıyorum ama emin değilim. Şimdi bu arkadaş buraya takılı olduğu için Ak, Ak Hoca'yı yanımıza alabiliriz. Yiyeceği az. Şurada kalmadığı için aynen otomatikmen yemedi. Elden yedireceğiz. Hı. Kendimiz de yiyelim. Şimdi ne yapacağız? Bu arkadaşlar şunlara bir dalsak mı ki? Kendisini artık deneyeceğiz ama benim kalkan yok. Kalkanı kırdık. Kalkanı kırdık. Bir kalkan yapalım, ne lazım? Rope. Kendimiz yapalım. Skillimiz artsın. Şu büyük shield'i de kullanabiliyorsun. Büyük shield kafadan oktan hasar yemeni önlüyormuş. Ama daha ağır tabii. Bu bir, bir kilo, bu üç kilo. Mesela biraz daha yavaşlatıyor. Ben şu an light takındığımız için bunlar yapıyorum. Sonra e, ağır zırhlara geçti miydi artık bu, bu shield'lere geçeriz. Aynen bu arkadaşların şunlar Akoca'yla Akusta'nın silahları. Şu mesela. Bunu bizim Akoca'ya vereceğiz şimdi.
Hocamıza Aksaçlı'nın. Bunu bir denesin bakalım e, şeyi ne kadar çabuk. Durability'si yani dayanıklılığı. Skill'imiz az olduğundan çabuk bitmesi lazım. Ama bir takip edelim ne kadar çabuk bitiyor. Gel hoca. Yine ne olur ne olmaz bu yedek olarak kalsın. Sana bunu vereceğiz. Aynen. Bu ok nereden geldi? Ha, şu aşağıda ikna ettiğimiz arkadaştan geldi. Zor. Tamam. Ben de şeyi aldım. Mızrak olarak da şu mızrağı mesela denesek mi? Bu da öbür arkadaşın mızrağı olsa gerek. Ama yok, ben kılıçtan başlayacaktım. Hı. Gel seninle bir şöyle bir önce bir vagrantlarda deneyelim. Vagrantlar savaşçı değil ne de olsa. Gel hocam. İlk denememizi denememizi vagrantlarda yapalım. Cilt depoyu yaptım gördüğünüz gibi. Şu cilt shop'u yaptım. Shop'ta temin gösterdim. Şu an şeyi yapıyor. Market yapıyor. Bunu yaptım mıydı alışveriş işlerine girebileceğiz. Official server'da oynadığımız için. Single player'da yok o herhalde. Yani biz adam şu adamları mesela satabiliriz. Atları satabiliriz. At alabiliriz. Adam alabiliriz vesaire. Ama bizim zaten şu an paramız pek yok da. Şimdi önce bir deneme amaçlı bir tanesini çekmeye çalışacağım. Aşağıda gördüğünüz gibi F iki, F üç Soul Mask'ta da vardı. Diğer oyunlarda da var. Bu arkadaşları yönlendirme meseleleri var. Mesela F bire basıp F bir ile şurada dur diyebilirim. Ondan sonra F altı ve F üç ile pasifi alabilirim. Şimdi tek çekmeye çalışacağım.